Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülen.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün bayram.
Merhabalar.
Sizlere her zamanki alıştığınız
Yerel Gündem programı ile seslenmiyoruz.
belediye yok.
<laughs> Başkan yok.
Bugün sadece biz varız ama biz bir iki dakikalığına varız. Yine belediye başkanları <laughs> gelecekler. Onlar da bayram kutlayacaklar.
Evet, farklı sürpriz konuklarımız da olacak.
Öyle mi?
Mesaj verecek olan.
Ben hala görmedim ama bakacağız.
<laughs> Göreceksiniz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün bayram. Bu bayramın Türkiye'ye ve komşularına sevgi, dostluk, barış getirmesini diliyorum ben.
Evet, aynı şekilde ben de diliyorum. Ee, tüm Türkiye için, tüm İslam alemi için güzel bir bayram olmasını diliyorum.
Ee, barış güvercini uçsun dünyada diyorum. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Evet, Yerel Gündem izleyicileri, şu anda seçim arabasındayız. Başbakanımızı karşıladık ve muhteşem bir röportaj yapacağız Yerel Gündem ekibi olarak. Ee, şimdilik e, bizden bu kadar. Evet, e, yedi Haziran seçimlerinden önce Kılıçdaroğlu'nun bir kez daha peşine düştük. Bu sefer umarım röportaj yapabileceğiz. Yapamazsak e, Halk T V, Halk T V ofisine dinamitleri koyacağım. İçinde kendimle birlikte imha edeceğim efendim. Şimdilik bizden bu kadar.
Efendim, e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bayram mesajı almaya geldik. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Sağ olun. Bu Türkiye'nin yoğun gündeminde bayram geldi. Dileriz bayram insanlara da dostluk ve kardeşliği hatırlatır.
Ramazan bayramında bütün yurttaşlar umarım bayramlarını huzur içinde geçirirler. En büyük arzumuz bu. E, biliyorsunuz bayramlar çok önemli, özellikle dini bayramlar. E, herkes gider büyüklerin ellerini öper, onların hayır dualarını alır. E, onlara e, güzel mesajlar verirler, karşılıklı aileler bir araya gelirler. E, dolayısıyla bu bayramların bizim açımızdan, e, İslam dünyası açısından büyük önemi var. E, bu önemi bilerek bayramımızı kutlayalım diyorum.
Belediye başkanlarımıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, belediye başkanlarımız elbette bu e, Ramazan e, süresince iftar çadırları açtılar. Vatandaşlarımızın iftar çadırlarında karınlarını doyurmalarını, oruçlarını açmalarına imkan verdiler. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Görevlerini yaptılar.
Peki, biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim. Teşekkürler. Bütün yurttaşlarıma tekrar iyi bayramlar diliyorum.
Şimdi e, C H P Genel Sekreteri Gürsel Tekin'in yanındayız. Merhabalar.
Merhaba.
E, Ramazan e, bayramı geldi. E, otuz günlük oruç bitti. İnsanlar şimdi kardeş kardeş bayramlaşıyorlar. E, bu konuda sizlerin bir bayram mesajı alabilir miyiz?
Evet, e, maalesef üzülerek söylüyorum. Halen tabii bu mübarek günde sadece bizde değil, bütün İslam coğrafyasında çok ciddi sorunların yaşanması hepimizin yüreğini sızlatıyor. Umut ediyorum ki en azından bundan sonraki bayramlarda İslam coğrafyasında barışın, kardeşliğin egemen olabileceği bayramlar oluşması lazım.
Peki bizim program biliyorsunuz e, yerel gündem ve e, belediyelere yönelik. Belediye başkanlarına da biz söyleyeceğiniz demeciniz var mı?
Var, son derece başarılı gidiyorsunuz. Ben özellikle Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarına e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bütün bu engellere rağmen çok başarılı işler yapıyorlar. Geçen bir ay önce ya da yirmi beş gün önce kentsel dönüşümle ilgili bir e, rapor yayınlandı. yüz yirmi dokuz belediyeye kentsel dönüşüm yetkisi vermişler. İçinde bir tek C H P belediyesi yoktur. Aslında coğrafyamızın yüzde altmış beşi fay hatlarının üstünde. Her an depremle karşı karşıya kalabileceğimiz bir ortamda yarın Allah göstermesin herhangi bir olumsuzluk olursa bunun sorumlusu kim olacak diye çok merak ediyorum. A K P iktidarını bu konuda şiddetle eleştiriyorum.
E, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yere, yerel dönüşüm yapıyorlar. E, yani
Tabii ki sosyal belediyecilik ve gerçekten belediyeciliği bütün bu iktidarın engellemelerine rağmen Türkiye'de en iyi yapan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Niye diyeceksiniz? Neye dayalı diyeceksiniz? Elimde çok ciddi veriler de var. Örneğin ee, mesela Bursa'da hafta sonları gittiğinizde bütün Bursalıların uğrak yeri Nilüfer'dir. İstanbul'da, İstanbul'da bütün Anadolu yakasının uğrak yeri Kadıköy'dür.
İzmir, Manisa'da oturuyorlar. Manisa nüfusunun yüzde on sekizi İzmir'de ikamet ediyor. Oradaki öğrencilerin yüzde yirmi yirmi beşi İzmir'de ikamet ediyor. Eskişehir'i anlatmama gerek var mı? Bütün Orta Anadolu illerine baktığınızda herkesin mutlaka bir Eskişehir'i görmesi gerekiyor. Daha Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleriyle çok şeyler anlatabilirim.
Biz de bu akşam gidiyoruz Eskişehir'e.
Erzurum'a bakın, öyle mi? Eskişehir'e çok selam söyleyin. Erzurum'da bir tek belediyemiz var. Gidin orada Cumhuriyet Halk Partisi belediyesinin farklılığını görebiliyorsunuz. İnsanlık var, barış var, kardeşlik var, sevgi var, hoşgörü var. Bütün bunlar Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri. Eksiklerimiz yok mu? Elbette eksiklerimiz de var. İnşallah eksiklerimizi de en kısa süre içerisinde gidereceğiz. Ve bütün özellikle bizim belediye başkanlarımızın model alması gereken belediyeler var. Yılmaz Hoca'dan en azından ayda bir, iki ayda bir Yılmaz Hoca'yı çağırın. Abimizdir. Gerçekten bu konuda önemli bir şahsiyettir. Birleşmiş Milletler'den ödül almış, dünyada ödül almış on belediye var. Bir tanesi de Eskişehir Belediyesi'dir. Bizim belediyelerimiz bizim için Aydın Belediyesi, Muğla, bütün belediyelere baktığınızda gerçekten insanların sosyal ihtiyaçlarını giderebileceği, rahat nefes alabileceği yerler Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleridir. Anadolu'daki belediyelerimiz imkanları olmadığı için tabii kardeş belediyeler vesilesiyle onlar da o farklılıklarını gösterecekler.
Peki yerel gündemi izliyor musunuz?
İzlemez olur muyum? İzliyorum. Başarılı bir şekilde götürüyorsunuz. Size de başarılar diliyorum.
Peki efendim, e, bu mikrofonu size, size bu günü tutmak, bugün mikrofonu tutmak için çırpınan bir Aslıhan var. Ama şans yine bana güldü.
Evet. Aslan kardeşimize de çok selamlarımı söyle. Ona da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bayram günü büyüklerin elleri öpülür derler. Biz de e, hem siyasetin hem belediye başkanlığının hem de hepimizin büyüğü Yılmaz Hoca'ya geldim elini öpmeye. Efendim bayramınız kutlu olsun.
El öpenlerin çok olsun. Senin de bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim bir bayram mesajı alabilir miyiz ekranlardaki izleyicilerimize?
Ee, tabii yine bir bayram geçiriyoruz. Ramazan bayramı, diğer adıyla Şeker Bayramı. Ee, tabii herkes sevinç içinde bu bayramda eşiyle, dostuyla, ailesiyle e, birbirlerini ziyaret edip e, bir araya gelmenin mutluluğunu yaşayacaklar. Ben de bunlardan birisiyim ama e, bir yandan da bu bayramın sevincini gölgeleyen hüzünlü olaylar da var. Biliyorsunuz e, dünya bir ateş çemberi içerisinde, daha doğrusu Orta Doğu bir ateş çemberi içerisinde.
Yüzlerce, binlerce masum çocuk, kadın, ihtiyarlar öldürülüyor. Anlamsız, sebepsiz, gerekçesiz bir kavga, savaş sürüyor Orta Doğu'da. Bizim hudutlarımızda da böyle sürüyor. İnsanlar yerlerinden, yurtlarından oluyorlar, perişan bir şekilde göç ediyorlar. O kadar ki bu savaştan, ateşten kaçmak isteyenlerin bir kısmı deniz yolunu seçiyor. Bizim denizlerimizde boğuluyorlar botlarda. İnsan tacirleri ortalıkta bunları kaçırmak, kaçırmak için büyük gelir vesilesi yapıyorlar. Ee, yine aynı şekilde trafik kazaları ve anlamsız cinayetler, kadınlara karşı şiddet aslında bu bayramın da sevincini gölgeleyen hususlardan bir tanesi. Ama bütün buna rağmen ben Halk T V seyircilerinin ve bütün vatandaşlarımızın bayramını hüzünlü de olsa kutluyorum.
Şu anda çok özel bir konuğumuz var, bir sürprizimiz var size. Hemen dönüyoruz. Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar Aslı Hanım.
Ee, bize evinizi açtınız, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sürprizdi. Bu bayram gününde e, ne mesaj vermek istersiniz izleyenlerimize?
Bayram gününde herkese e, güzel bayramlar, sağlık ve mutluluk dileği göndermek istiyorum. Ayrıca bayramların e, bizim gelenek ve göreneklerimizde çok önemli bir yeri vardır. Güçlüler e, daima güçsüzleri korurlar, desteklerler. Ayrıca ben bu bunaltıcı yaz sıcaklarında bizi dinleyen e, tüm e, sevgili seyircilerimizin evlerinin önüne bir kap içerisinde e, su e, bırakmalarını ve diğer canlıları da e, düşünmelerini öneriyorum.
Peki hemen yerel gündem programımıza geçmek istiyorum. Ee, programımızla ilgili neler söylersiniz?
Yerel Gündem programını dikkatle takip ediyorum. Sizin röportajlarınızı çok başarılı e, buluyorum ve e, programı da bilgilendirici olarak değerlendiriyorum.
Evet. Peki e, biz sahada çok dolaşıyoruz. E, bu nedenle de halk arenalarını e, vatandaş çok fazla sormaya başladı. Ne zaman dönecek diyorlar Uğur Bey.
Vallahi Aslan Hanım, o kadar yorulmuşuz ki hala bazı geceler uykumdan uyanıyorum ve o anda neredeyim diye kendi kendime soruyorum. Çanakkale'de miyim, Edremit'te miyim, Uşak'ta mıyım, İzmir'de miyim, evimde miyim yoksa bir otelde miyim? <laughs> Doğrusunu isterseniz e, olağanüstü bir e, tempoyla çalıştık, yorulduk ama şu anda enerji biriktiriyoruz ve Halk T V'de yine e, yeni yayın dönemiyle birlikte seyircilerimiz bizi seyrettikleri takdirde ekrandaki yerimizi alacağız.
Alacağız. Son olarak Halk T V izleyenlerine ne söylersiniz?
E, Halk T V izleyicileri iyi ki varlar. E, zaten en büyük desteğimiz, en büyük güvencemiz, sırtımızı dayadığımız tek güç seyircimiz, Halk T V seyircisi. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Gün bayram, erken kalkın çocuklar.
Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Merhaba, otuz günlük bir Ramazan ayının sonuna geldik. Bayramımızı kutlayacağız. Ramazan bayramımızın bütün vatandaşlarımıza kutlu olmasını diliyorum. Bu Ramazan münasebetinde otuz günlük süreç içerisinde tutulan oruçların, yapılan ibadetlerin Allah katında kabul görmesini diliyorum. Bütün vatandaşlarımıza sevdikleriyle, sevenleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, sevgi dolu bir bayram diliyorum. Ülkemizin geri kalan günlerinde de bayram coşkusunda bir yaşam dileğiyle saygılarımı sunuyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Tabii ben e, sadece Didim'in değil, e, Didim'den e, seslenerek tüm halkımızın e, bayramını kutluyorum.
Elimizde
Tüm halkımızı sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. E, herkesin beraber e, barış içerisinde, ülkemizin barış içerisinde, özellikle bu son dönemde e, ülkemizin etrafını görüyorsunuz bir ateş çemberi şeklinde.
Maalesef.
Oradaki savaşların durmasını e, diliyorum. Oradaki çocukların ağlamamasını diliyorum. Oradaki annelerin çocukları için, gelecekleri için üzülmemesini, kaygı duymamasını, o şekilde bir coğrafyanın etrafımızda oluşmasını diliyorum. Ülkemizdeki birliğin, beraberliğin devam etmesini, barış ortamının devam etmesini, her yapılan seçimin ülkemize daha fazla barış, daha fazla e, refah getirmesini diliyorum.
Huzur getirmesi doğru.
Ve tüm halkımızı buradan kucaklıyorum, bayramlarını kutluyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
E, tüm e, Müslüman camiasının Ramazan'ını kutluyorum. E, onların eğer fırsat bulurlarsa e, birkaç günlerinde Buca'da e, geçirirlerse e, Ramazan'a ayrı bir tat gelecektir. Daha keyifli zaman geçireceklerdir. Buca'ya bekliyoruz onları.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
İslam dini sevgi dini, barış dini, kardeşlik dini. E, bu dini kötü gösteren, cinayetlerle eş tutan, e, fundamentalist hale getiren insanlardan da nefret ediyoruz. E, işte Irak'ta, Suriye'de yapılanları da görüyoruz.
Görüyoruz.
E, ama buna rağmen bizim dinimiz sevgi dinidir, hoşgörü dinidir, kolaylık dinidir, yardımlaşma dinidir, kardeşlik dinidir. Onun için e, tüm yurttaşlarımın Ramazan bayramını kutluyorum. E, İnşallah hepimizi nice bayramlara erişiriz.
İnşallah.
Ayrıca size de e, bize bu fırsatı verdiğiniz için Halk T V'ye de özellikle e, çok teşekkür ediyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.
Savaş olmasın. İnsanlar ölmesin. İnsanlar aç sefil olmasın. Bu Suriyeliler memleketine dönsün. Memleketinde karınları doysun. Yurtlarından ayrılmasınlar. Değil mi? Onlar için dua edelim. Yapılacak bu.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
Değerli Halk T V izleyicileri, Ramazan bayramının hepinize sağlık, esenlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Ayrıca Narlıdereli ve İzmirli hemşerilerimin Ramazan bayramını da en içten dileklerimle kutluyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçek.
İçinizdeki bayram çocuğu sevincinin hiç kaybolmadığı nice bayramları mutlu şekilde, huzur içerisinde ve barış içerisinde birlikte yaşamak dileğiyle bayramınız kutlu olsun. Nice bayramlara.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
Bütün izleyicilerin, Şişli halkının da özellikle Şeker Bayramı'nı kutluyorum. Ve onlara mutluluk, sevgi ve bol işlerinde bol bol başarılar diliyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
Bütün halkımızın Ramazan bayramını kutluyorum. Birlik ve dayanışma içinde nice bayramlara diyor.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Bugün Ramazan bayramımızı kutluyoruz. E, tabii bu bayramın ülkemize e, huzur içinde, barış içinde, sevinç içinde, insanların birbirini seven, sayan e, bir ortamda, kucaklayan bir ortamda bayramımızın e, en iyi şekilde geçmesi en büyük dileğimdir. Tüm ülkemiz e, barış içinde, huzur içinde e, güzel bir bayram geçirsin. Bayramdan sonra da insanlarımız sağlıklı ve güzel olarak bayram sonrasında işlerine dönsünler. Yurtta ekonomi açısından gerçekten hayırlı güzel şeyler olsun.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri.
Sevgili hemşerilerim, değerli vatandaşlarım, Türkiye'nin geçirmekte olduğu bu kutsal bayram gününüzü kutluyorum. Bayramların yoksulluklardan uzak bir ortamda kutlanması en büyük dileğim. Türkiye geleceğini aydınlık bir biçimde yönlendirecek yöneticilere ihtiyaç duyuyor. Türkiye'nin aydınlık geleceği için büyük bir mücadelenin içinde olmamız gerekiyor. Ben bu duygularla tüm Türkiye'nin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri.
Ramazan barışın, hoşgörünün, insanlığın, duyarlılığın, işte paylaşmanın olduğu bir ay. Tabii bu ayın sonunda bir bunun kutlanması var. Bu bayramın ülkemize barış, hoşgörü, mutluluk getirmesini diliyoruz. Amacımız insanlarımızı mutlu etmek. Bir insanı mutlu etmek kadar güzel bir şey yoktur bence hayatta, yaşamda. Ee, ama bunu e, seksen milyon insanımıza yayabilirsek, bütün o insanlarımızı mutlu edebilirsek e, ne mutlu bizlere diyelim. E, bu bayramın da tüm toplumumuza, Karabağlar'da yaşayan insanlarımıza, İzmir'e, Türk ülkemize barış, hoşgörü ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Ben Ramazan Bayramı'nın Halk T V'nin öncelikle çalışanlarına, emekçilerine, çok değerli, çok kıymetli izleyicilerine şeker tadında geçmesini diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri.
Öncelikle İslam aleminin, tüm insanlığın bayramını kutluyorum. Ee, bayramlar sadece insanların bayramlaştığı, sohbet ettiği günler değildir. Her canlının yaşam hakkının bulunduğu günlerdir. Bayramlarda onu da vurmak lazım. Kadın erkek ayrımının olmadığı, Kadın cinayetlerin, terör cinayetlerinin olmadığı, her canın yaşam hakkının sonuna kadar savunulduğu, özellikle de coğrafyamızda, Orta Doğu'da kardeşin kardeşe kıymadığı, kardeş kanının akıtılmadığı bir coğrafya, bir dünya istiyoruz. Ve temennim şu, dünyayı iki zincir sarıyorum. Zincirlerden bir tanesi kin, nefret ve savaş zinciridir. Diğer zincir ise sevgi, dostluk ve barış zinciridir. Diliyorum ki bu bayram dahil olmak üzere bundan sonraki bütün bayramlarda bu ikinci zincir, yani sevgi, dostluk ve barış zinciri bütün dünyayı sarsın. Biz de hep beraber kardeşçe yaşayalım diliyorum. İyi bayramlar.
Barış güvercini uçsun dünyada diyelim.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Gün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar.
Çocuk sevginizi diş hastanesinden bildiğim için.
Yani bizim tabii çocuklarla ilgili çok e, yaptığımız iş var.
Tabi bu arada uçakta da bayram kutlaması yapıyor herhalde. <laughs>
Ya şimdi biz onu hiç duymayız, yadırgamayız. Eskişehir dışından gelenler duyar onu.
Evet.
<laughs> Uçak havaya bakan insan görürsen ha bu yabancı dersin.
O
<laughs>
güzeldi.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya